Herkese merhabalar kıymetli dostlarım. Bugün AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bence yakın tarihin en büyük gaflarından birisine imza attı. Ekmek yoksa pasta yiyin diyenlerin mezarına rahmet okutacak nitelikte bence büyük bir gafa imza attı Recep Tayyip Erdoğan. Tabii ki Erdoğan'ın bu gafına karşılık deneyimli gazeteci Yılmaz Özdil de son derece güzel bir cevap verdi. Benim de zekasına büyük bir hayranlık duyduğum Yılmaz Özdil hakikaten de mükemmel bir cevap verdi. Peki Erdoğan'ın sözleri nelerdi diye bir baktığımızda,
Şimdi bakıyorsunuz, sözde siyasi parti genel başkanı olarak çıkıp konuşanlara durmadan hep iftira. Neymiş? Millet açmış. Bundan bahsediyorlar. Aç olarak dolaşanları buyurun siz de doyuruverin.
Erdoğan'ın bu sözlerine karşılık olarak Yılmaz Özdil kendi Twitter hesabından şimdi sizlere okuyacağım bu tweet'i paylaştı kıymetli dostlarım. Asrın liderimiz millet açsa onları da siz doyuruverin. Haklı. Biz bize yeteriz demişti. Size yeteriz dememişti. Gerçekten de baştan sona zeka kokan son derece zekice bir cevap vermiş Yılmaz Özdil Erdoğan'ın bu sözlerine karşılık olarak. Ben de bu Yılmaz Özdil'in Twitter'dan paylaşmış olduğu mesajı sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada ben Yılmaz Özdil'in gerçekten de büyük bir hayranıyım. Pek çoğunuzun da Yılmaz Özdil'i çok sevdiğini bildiğim için artık kanalımda daha fazla Yılmaz Özdil'le ilgili haberlere yer vereceğim. Ve en büyük planlarımdan birisi, daha doğrusu hayallerimden birisi de kanalım biraz büyüdükten sonra Yılmaz Özdil gibi saygıdeğer gazetecileri kanalımda ağırlamaktır. Tabii ki bunlar sizin desteğinizle olabilecek şeylerdir. Bu yüzden de kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız gerçekten çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.